Sayın izleyiciler, TÜRKİYENİN SESİ Gazetesi, Araştırmacı Gazetesi Süleyman Duran, Karaman Sarıveliler ilçesinde Civler köyünü ziyaret ettik. Muhtarımız Yakup Aburus ile röportaj yapacağız. Muhtarımın ismini, soy ismini Türkiye'de ilk olarak duydum. Ender bulunan bir isimlerden. Doğru mu efendim?
Sadece işte bizim burada var. Başka Türkiye genelinde yok.
Hiç denk gelmedim.
Yok.
Yani yaklaşık 72 ili gezdim ilçelerle birlikte kasaba, köy arkadaşlar. Bu köye girdiğimde bir araştırmacı gazeteci olarak mutlu oldum. En azından bir sağlık evi vardı arkadaşlar. İşte köy konağı, muhtarlık odası var. Her zaman söylüyoruz. Birçok köye gidiyoruz, soruyoruz muhtarlık odası var mı? Daha doğrusu muhtarlara arayıp randevu alıp geliyoruz. Köy konağını soruyoruz, muhtarlık odasını. Birçok yerde köy konağı muhtarlık odası olmadığını görüyoruz, üzülüyoruz. Muhtarın misafir geldiğinde ağırlayacağı mutlaka ne olması lazım? Muhtarlık odası olması lazım.
Köy konağı.
İşte muhtarım da az önce geldiğimizde yine misafirleri vardı. Güzel burada ağırladı. Güzel bir kardeşimiz, gönlü güzel bir kardeşimiz. Anladığım kadarıyla bir dönem muhtarlık yapmak istiyor. Dedim öbür dönem belki de yine aday olursunuz dedim. İstiyor mu bakın Süleyman Bey dedi. Kendisine soruyoruz efendim şimdi. Köyümüz kaç hane, nüfus ne kadar, seçmenimiz ne kadar?
Köyümüz yaklaşık 400 tane. 2000 civarı nüfusumuz var. 950 civarı seçmenimiz var.
Seçmenimiz var.
Ha, yani zaman zaman değişiyor tabii biraz gurbet olduğu için Antalya tarafına.
Evet. Evet.
Yani vatandaşlar orada bir iş yoksa buradan ikametini oraya aldırır, oradan buraya aldırır falan zaman zaman değişir yani.
Evet. Efendim seçimlerde vaatlerde bulundunuz. Beni muhtar seçerseniz köyümüze şu hizmeti kazandıracağım.
Seçimlerde, vaatlerde bulunduk.
Ne efendim bunlar?
Şey bastırdık, afiş bastırdık.
Evet.
İşte nasıl diyeyim ben, bağlantısı olmayan yolları bağlayacağız.
Evet, güzel.
Mahalle, arazi yollarını, artı içme suyunu düzene sokacağız.
Evet.
Sulama suyu yine öylesine nasıl diyeyim, altyapı sorunu var. Biz tabii kanalizasyon yok.
Kanalizasyon mu yok? Altyapı.
Tabii biz onu da söyledik ama zaman zaman ileriki tarihlerde tabii bu 5 senenin içinde ne olur ne olmaz bilemiyoruz. Artı kapalı pazar dedik.
Evet.
Demirimiz geldi.
Evet. Kapalı pazar yeri yapılıyor.
Arkadaşlar sağ olsun. Ya işte demirimiz geldi. Şimdi bir ay sonra işte ona başlayacağız. Gurbetteki arkadaşlarımız yardımcı oldular. Demiri verdiler. Geçen haftalarda geldi. Ne bileyim işte iki tane, üç tane camimiz var.
Çok güzel.
Onun şu an dışarıdan Silifke tarafından gelen ustalarımız var. Onun boyası yapılıyor bir tanesinin. İkisinin yeniden minare yapılıyor işte.
Evet.
Bu tabii köylünün katkısıyla ve vatandaşın katkısıyla yani bir köyün geliri bütçesi yok. Sadece bu içme suyu, sulama suyu. O da
Birlik beraberlik olduğunu gördüm arkadaşlar. Evet. İçme suyu da var.
tabii bu
İçme suyu, bir de sulama suyumuz da var değil mi efendim?
tabii ikisi de var.
Evet.
O Üç tane görevli var. Bunlar ücretli çalışıyor. İşte o var.
3 görevlisi mi var bunların? SSK'sını yatırıyor mu efendim?
Bir kişinin yatıyor, iki kişi 3 aylık veya 4 aylık sezonluk çalışıyor.
Sezonlu.
O da emekli arkadaşlar zaten.
Emekliler.
Ha. Onda tabii bu buradaki vatandaşın muhtarlıkta toplantı yapıyoruz yıllık biz.
Yapıyorsunuz değil mi?
Bir baharın bir güzün toplantı yapıyoruz. İşte kim talip olursa, kim nasıl yapmak isterse biz dedik burada söz verdik. İşte biz vatandaşın da arkasındayız.
Evet.
Görevlinin de.
Evet.
Öyle eşit bir şekilde işte sen haklısın, sen haksızsın diye değil de hani ortamı yumuşatmak için işte vatandaş falan olsun diyorsa biz onu görevlendiriyoruz.
Evet.
Kararımızı alıyoruz. Köy karar defterini işliyoruz. Falan meramcıdır. Falan işte içme suyu görevlisidir falan diye o şekilde yapıyoruz.
Evet.
İşte su fiyatlarını
Kaç kuruş efendim? Yani ev başına mı alıyorsunuz yoksa sayaç var mı?
içme suyu yok, tonaj.
Tonaj.
Sayaç başına alıyoruz. Tonu 1.50 kuruş.
Bedava arkadaşlar.
Evet.
Bedava, ben size söyleyeyim yani bedava. Yani şu köyde yaşıyorsunuz, bunun kıymetini bilin. Gerçek söylüyorum. Burası da fazla göç vermemiş. Yani öyle sezonluk gidip geliyorlar. İşte Alanya üzeri geldik biz de. Ya hoş, şunu da değineceğim araştırmacı gazeteci olarak. Dün Manavgat, Side sahilinde, Alanya sahilinde gezdik. Hiç bir turiste rastlamadık. Yerli turistler de yok. Yani esnaflarımız zor durumda, onu da belirtmek istiyorum. Yani koronavirüsten dolayı. Ama bu sene ne yapacağız? Birikimlerimizi yiyeceğiz. Veyahut da işte yardımlaşacağız, dayanışacağız. İşte az önce muhtarımız dedi burada köy halkının dışarıda çalışan vatandaşlarımız veyahut da burada yaşayanlar demirini almışlar. Bir hizmetin başlamasını öncülük etmişler.
Tabii tabii.
Yani bir elin nesi var, iki elin sesi var arkadaşlar. Bizler bu dünyaya geldik, mutlak göçüp gideceğiz. Ne zaman bu dünyadan göçüp gideceğimizi bilmiyoruz. Onun için bu burada bir eserimiz kalırsa işte sabah bir gün diyecekler ki Yakup Aburus muhtarımız şu hizmeti yaptı, Allah razı olsun diyecekler. İzleyecekler, bize de diyecekler. Kim bunları gösterdi, kayıt altına aldıysa Allah razı olsun diyecekler. Biz mutlu olacağız. Yani biz bu dünyadan göçüp gideceğiz ama kapımız açık olacak. Allah razı olsun diyecek vatandaş. Doğru mu efendim?
İnşallah yani biz öyle bekliyoruz yani biz.
İnşallah. Bir de şunu gördüm. Hem içme suyunda muhtarım defter olarak bastırmış faturalar. Doğru mu efendim?
Doğrudur.
Orada kayıt altına sulama suyuna da aynı şekilde ajanda almış, numaralandırmış. Atıyorum Ahmet Kara hemen açıyor, bakıyor kaç sayfada kaç dekar şeyi var. Hemen su parasını şey yapıyor. Hepsi kayıt altına. Yani örnek bir muhtarımız arkadaşlar. Biz her zaman işte her şeyi kayıt altında almasını istiyoruz. Doğru mu efendim? Yani işte bazısı muhtara oy veren var, vermeyen var, şöyle yaptı, böyle yaptı diyemez.
Tabii doğru.
Ne var? Hepsi kayıt altında. Azaların imzası var. Doğru mu efendim?
Makbuzumuz burada.
Evet, makbuz.
Kim ne verdiyse 3 kuruş 5 kuruş.
Evet. Hepsi bir sureti de orada arkadaşlar.
Doğru.
Onu da belirtelim.
Tabii.
Çok güzel, güzel bir ajanda şeklinde bastırmış arkadaşımız makbuzumuzu. Örnek bir muhtarımız Türkiye'de arkadaşlar. Evet muhtarım, halkın başka isteği var mı efendim?
Halkın şimdi isteği şu var. Nasıl diyeyim ben? Bizim halı saha.
Halı saha, onu az önce soracaktım zaten.
Biz bunu
Spor Toto Genel Müdürlüğü ile İl Özel İdaresi işbirliği içerisinde buraya bir halı saha yapılmasını istiyorum. Spor Toto Genel Müdürümüze de buradan sevgi ve selamlarımızı iletiyoruz. Biliyorsunuz zaten burası kırsal bir bölge arkadaşlar. Karaman sonradan il oldu. Ben Sarıveliler'e 2012 yılında geldiğimde 3300 nüfusu vardı. Şimdi 5000 küsür nüfusu olmuş. İşte tekstil firmaları, işte vatandaşlar hep dışarı gidip çalışıyor. Burada da geldi bu ilçenin ve vatandaşların kalkınması için tekstil firmalar açılmış. Doğru mu efendim?
doğru.
Evet, nüfusu da artmış. Onun için buraya biz mutlaka bir 2000 nüfus var. Birçok Başyayla ilçesinin 1800 nüfusu vardı. Yine Karaman ilçesine bağlı. Ayrancı ilçesinin 2100 nüfusu vardı buraya geldiğimde. 2500 olmuş, onu da gördük arkadaşlar. Yani bir ilçeye eşdeğer nüfusu olan Civler'e bir halı saha yapılmasını istiyoruz yetkililerden.
Tabii halı saha derken şimdi bunun bir de bizim şey var. Altyapı kanalizasyon artı derelerin.
Onu yazdı buraya. Evet, az önce değindik. Mutlak altyapı geç kalmış arkadaşlar.
Hı hı.
Yine Konya üzeri geldik. Karapınar'da Kesmez'e gittik. Orada dedi ki 1975 yılında böyle bina yapmışlar. Altyapısı yapılmış. Düşünebiliyor musun? Geçen yine böyle gittim. Tabii 1990'lı yıllarda altyapı yapılan yerlerde denk geldim. Yani 80'li yıllarda, yani ileri görüşlü eğer insanlar olursa mutlak bu hizmetler yapılıyor arkadaş. Burada da muhtarıma ben bu köy halkına da araştırmacı gazeteci olarak çok teşekkür ediyorum. Gerçekten köyü en güzel şekilde temsil edecek bir kardeşimizi muhtar seçmişler. Altyapı kanalizasyon yapılırsa her taraf pırıl pırıl olur. Doğru mu efendim?
Tabii ki şimdi şöyle bir şey. Bizim köyümüzün içinden vadi, çay geçiyor, dere geçiyor.
Evet.
Yani sonuçta ne oluyor? Bu kanalizasyon çaya akıyor.
Evet.
Yani buradaki ne bileyim balık olsun, bilmem ne olsun canlıları öldürüyor, yok ediyor.
Evet. Öldürüyor.
Yani şimdi dere ıslahımız geçen yıl ölçüldü.
Evet.
Yani şey çıktı, projesi hazırlandı ama artık ne olur ne olmaz bilemiyoruz.
Evet.
Yani bir hak şey çıkar mı? İhale çıkar mı?
Çok güzel dere ıslahları var. Örnek dere ıslahlarım var. İzleteceğim sana az sonra. Arkadaşlar Türkiye'de karış karış geziyoruz. Sivas şeyde en güzel dere ıslahını Trabzon Arsin'de bir kardeşimiz var. Az sonra izleteceğim. Çok büyük bir dere. Betondan ıslah edilmiş arkadaşlar. Türkiye'de görmüş olduğum en güzel dere ıslahı. Bir de Erzurum'da böyle güzel dere ıslahlarına denk geldim. Aksaray'da denk geldik arkadaşlar. Dere ıslahı yapılmış. Üzerinde demirleri güzel yapılmış, çocuklar falan düşmesin diye. Örnek dere ıslahları var ama Türkiye'de örnek proje gerçekleştiren muhtarımız Trabzon'da arkadaşlar. Eğer muhtaç işte dediğim gibi sana da benzer bak tip olarak göstereceğim az sonra internetten açacağım. Ona da sevgi selamlarımızı iletiyoruz. Biz araştırmacı gazeteci olarak köylerimizde, kırsaldaki vatandaşın yaşantısını kendilerinin temsilci olarak seçtiği muhtarlar vasıtasıyla tüm dünyaya duyuruyoruz. Güzel değil mi muhtarım?
Tabii ki de, şimdi zaman zaman yani biz kalıcı değiliz burada. Biz de gideceğiz. Ben dedim biraz önce de size izah ettim.
Evet.
Yani gelecek dönem yani bizden daha iyi yapmak isteyenler varsa o arkadaşlar gelir. Biz de destek oluruz.
Evet. Evet.
Yani bu birinin babasının malı değil burası.
Evet, çok güzel. Ya muhtarım ben çok sevdim gerçekten.
Burası tabii ben
Güzel düşünceleri, güzel fikirleri var arkadaşlar. Onu da belirtmek istiyorum. Yani bazılarına bakıyoruz 3-4 dönem hiç bırakmak istemiyor. Muhtarım bir de dedi ki önceki muhtara söyle ya aday olayım dedi. Değil mi efendim? Onu da sormuş.
tabii vardık şimdi biz oradan
Ya güzel bir, yani güzel kalpli bir muhtarımız. Onu anlatmak istiyorum ben.
biz vardık dedik ki işte geçmiş dönemdeki muhtarlara hani yaşça bizden tabii çok çok büyük.
Evet.
Müsaade istedik.
Evet.
Yani ben olayım demedim ben.
Evet. Başkası olabilir.
Yani başkası olabilir, sizin oğlunuz olabilir, damadınız olabilir, yani başka vatandaş olabilir. Siz yani yaşça biraz ilerlediği için tabii ikimiz de seçime girdik. Ben dedim siz kazanırsanız hayırlı olsun derim ama kazanırsam da sizden yardım beklerim.
Evet.
Yani biz bu işi bilmiyoruz.
Evet, destek.
Yani akıl danışırız dedim.
Evet.
Tamam dedi. Böylelikle oldu yani böyle kavgayla gürültüyle değil.
Çok güzel arkadaşlar. İşte birlik beraberlik var bu köyde.
Da işte ilk şeyimiz bizim içme suyuydu. İçme suyumuzun yani 25 yılı geçti.
Borusu mu?
O hattı yapılalı.
Evet.
Dedik ona tabii asbest boru bu tabii bundan işte gereken yerlere dilekçemizi verdik.
Asbest boru o zaman. Asbest boru mu? Sağlığa zararlı arkadaşlar biliyorsunuz asbest borular.
İlçe özel idareye, il özel idareye.
Evet.
Bu yıl artık değişecek falan diyorlardı.
Evet.
İşte malum bu koronavirüs nedeniyle biraz işte ne oldu bilmiyoruz ama inşallah bu yıl gündeme gelir yani.
Evet. Arkadaşlar acil içme suyu eşittir hayattır diyoruz. İçme suyu sorunlarını mutlak çözüm bulurlar. Güveniyoruz yöneticilerimize. Ama diğer hizmetler 2021 yılında beklemesini istiyoruz en azından. Çünkü dünyayı sarstı bu, tek Türkiye'yi değil, doğru mu efendim?
Tabii.
Çünkü birçok iş yeri aç, çalışamadı, üretemedi. Onun için biz mutlak ne yapacağız? Yani durumumuzun mesela bir aileyi düşünecek olursak, paramız olursa gidip alışveriş yapıyoruz değil mi efendim? Olmasa yapmıyoruz. Olduğu zamanı bekliyoruz.
Şimdi bura bizim köyümüz bir de şey bu Alanya yolu üzeri.
Evet.
Alanya güzergahı bize Alanya 70 kilometre. Şimdi burada bizim Seracılık gelişmeye başladı.
Çok güzel.
Şimdi köyde aşağı yukarı
Orada gidip görüyorlar, çalışıyorlar ya, orada öğrendiler.
aha, seracılık gelişmeye başladı. Tabii bunun pazarlaması biraz zor. Uzak olunca 70 kilometre tamam ama yol bozuk 2 saat.
Yol bozuk. Yol bozuk ama tüneller açılmış, gördük değil mi?
Evet,
O tünelleri emeği geçen öncelikle Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a çok teşekkür ediyorum. Gerçekten arkadaşlar çok güzel tünel. 5, 6, 7 tane tünel açılmış burada. Çok uzun, bir tanesi de bayağı uzun. Çalışmalar halen devam ediyor. Çünkü işte burası da ne yapıyor? Bu bölgede turizm bölgesine giriyor. Doğru mu efendim?
tabii ki.
Onu da belirtelim.
Şimdi
Eğer Konya'ya götürebilirsiniz. Konya yakın abi.
yani
Bu zaten domatestir, salatalıktır, biberdir. Oralarda ihtiyaç var.
işte ihtiyaç var da artık yeni yeni de bu sene de daha yapım daha fazla. Hatta tekrar teşvikler var.
Evet.
%51 hibelik. Vatandaşlar işte başvuru yapıyor. Yani artık bir hal mi olur? Veya nasıl olur bir araştırması
Alışveriş merkezi yapılmış. O gün gördüm. Kiraz alım merkezine, çilek alım merkezine anons ediyor muhtar. Güzel, buraya da yapılmasını istiyoruz.
Tabii.
Doğru mu efendim?
Tabii.
Evet. Çocuk parkı yapıldı mı efendim? Çocuklar oynayacak. Kaç tane çocuk parkımız var?
Çocuk parkımız yok.
Yok. Çocuk parkı bir.
Ha, bunu yok derken üzülerek söylüyoruz ama şimdi yok.
Jimnastik aletleri bu insanların spor yapması için. Hiçbir çocuk parkı yok efendim. Okulun önünde de dahi.
Yok. Şu an yok.
Evet.
Şimdi yerde nasıl diyeyim ben mahallede akşam olduğu zaman belki 15-20 çocuk bir arada oynar ama park yok. Dediğim gibi
Evet. Her çocuğun hakkıdır diyoruz arkadaşlar çocuk parkında oynamak. Merkezlere gidiyoruz, ilçelere veya illere, çocuklar ne güzel cıvıl cıvıl oynuyor. Çocukluğunu yaşamasını istiyoruz. Köydeki çocuğun da çocukluğunu yaşamasını istiyoruz. Mutlaka çocuk parkları yapılmasını istiyoruz arkadaşlar. Onu da belirtelim. Ekleyeceğimiz başka konu var mı efendim? Geçim neydi? Geçim neye dayalı? Kiraz, ceviz,
kiraz, ceviz, hayvancılık, işte seracılık başladı yavaş yavaş işte.
hayvancılık, seracılık başladı yavaş yavaş. Kaç tane var efendim yapan seracılık şu anda?
Tam olarak bilemeyeceğim ama aşağı yukarı 50-60 dönümün üzerinde şu an.
Çok güzel arkadaşlar, güzel. Yani üretim yapan, kim üretim yapıyorsa Allah razı olsun diyoruz.
Daha yeni yeni yapanlar var.
Ekleyeceğimiz başka konu var mı efendim?
Ekleyeceğimiz başka konu. Şimdi biraz da biz şeyi değinelim. Mesela burada hayvancılıkla uğraşıyor.
Evet.
Biz de hayvancılık yani biraz destek bekliyoruz. Nasıl diyeyim ben yıllar önceleri şey oluyordu.
Evet.
Orköy'den koyunculuk için işte damızlık koyun birliğinden bilmem neden hayvan desteği alıyorduk.
Destek, hayvan desteği istiyorsunuz.
Ben kendim de aldım daha önce.
Evet.
7 yıl yaptım ondan sonra ben bıraktım. Tabii ben yalnız olduğum için bıraktım.
Evet.
Ama bunu orman köyü, orman köyü.
Orman köyü aynı zamanda burası. Doğru mu? Evet. Orköy'den buraya maddi durumu iyi olmayan vatandaşlarımıza birçok yerde bunları gördük.
Ha,
Başarılı arkadaşlar mutlaka küçük veya da büyük baş isteğe göre mutlaka Orköy'den destek istiyoruz. Kırsal kalkınmadan istiyoruz arkadaşlar destek. Sayın Cumhurbaşkanımız yine birkaç tane güzel projeleri açıkladı bu desteklerle ilgili. Yine hibe desteği başlayacak, verilecek.
tabii.
Onun için Daha önce de ben bunu işte ilk olarak bunu bu röportajda dile getiriyorum. Daha önce de gençlere 50.000 TL hibe desteği seçimlerden önce öyle vaatlerde bulunacağını söylemişti siyasiler. Ben bunun kırsalda yaşayan vatandaşlara verilmesini istemiştim. O zaman 30 bin lira gibi civarında bir çıktı. Şimdi biz bunun desteği tekrar kırsala verilmesini istiyoruz, hibe desteğini. Kırsal olan yerlerimize. Doğru mu efendim?
Maddiyat olarak değil de mesela hayvan olarak, koyun olarak, ha, seracılık olarak, tabii.
Hayvan olarak, mesela sera olarak, seracılık olabilir, hayvancılık olur, büyükbaş, küçükbaş olabilir. Güzel arkadaşlar.
Bu zaman zaman vatandaştan gelip bize soranlar var. İşte koyun desteği yok mu diye.
Evet. Evet.
Yani tabii biz de olmadığı için bir şey diyemiyoruz. Çünkü bu işe heves eden insanlar var.
Evet.
Bu köyün geçmişi hayvancılığa dayalı. Her evde sürü vardı.
Evet.
Artık sayılı var.
Kanında var hayvancılık yani. Evet.
Herkes de biliyor yani burada hani hayvancılığın nasıl yapıldığını. Yani babadan kalma bu meslek. Herkes biliyor ama
Evet, zaten ilin de şeyi Karaman, Karaman'ın koyunu dedi. Doğru mu efendim? Onun için yani il bazında burada hayvancılık ön planda, onu da merak edelim. Hayvancılık ve tarımda destek bekliyoruz. Muhtarımıza TÜRKİYENİN SESİ gazetesi aracılığıyla röportaj verdiği için, sesini duyurduğu için ve gazetemizi her zaman söylüyoruz. Biz de muhtarların desteği sayesinde yayın hayatına devam ediyoruz ama bu zamana kadar gerçekten çok güzel işlere de imza atılmasına ön ayak olduk. Muhtarların desteği sayesinde kendisine başarılar diliyorum. Gördüğümüz olduğum örnek uygulamalar yapan örnek bir muhtarımız. Başarılar devam diliyoruz efendim.
teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Cümlemize.